Merhaba arkadaşlar. Set 515 birinci soru. P3x eksi 1 eşittir 2x küp artı 5x kare eksi 6 olduğuna göre P5 değeri kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar hemen şu parantezin içinde ne yapmaya çalışalım? 5 yapmaya çalışalım. 3x eksi 1'in ne olmasını istiyorum? 5 olmasını istiyorum. O zaman 3x 6'dır. Yani x gördüğüm her yere ben 2 yazarsam P5'i bulmuş olurum. P5 eşittir. X gördüğüm her yere 2 yazacağım. 2 çarpı 2'nin küpü artı 5 çarpı 2'nin karesi eksi 6. Ne yaptı? 2'nin küpü 8. 2 ile çarptım 16. Artı 5 çarpı 4'ten 20 eksi 6. Bu neye eşittir? 30'a eşittir. A şıkkı doğru cevabımız olur. İkinci soru. Px ve Qx birer polinom olmak üzere bir ifade vermiş arkadaşlar. Q0 eksi 2 olduğuna göre P3 değeri kaçtır diye soruluyor. Bakın arkadaşlar bu tip sorularda ne yapacağız? Şunu kullanacağız. Yani bu bize süs olarak verilmemiş burada. Bunu sorunun içinde kullanmam lazım. Q0'ı bulmak için bakın x yerine ne yazmam lazım? Şunun içine hangi değer sıfırlar? 2 sıfırlar. O zaman x eşittir 2 için diyorum. X gördüğüm her yere 2 yazacağım. 2 çarpı P3. Bakın geldi. P3'ü arıyordum. P3 geldi. Eksi 3 çarpı Q0 eşittir. 2 yazdım. 4 artı 8 artı 2. 2 tane P3. Şurada Q0 yerine eksi 2 yazdım. Burası ne yaptı? Artı 6 yaptı arkadaşlar. Karşıyı topluyorum. Bakın şu aslında 4, 2 daha 6. Şunlar birbirini götürdü. 8'e eşitmiş. P3 neye eşit geldi? 4'e eşit geldi. D şıkkı doğru cevabım oldu. Üçüncü soru. Yanda verilen yapbozun parçaları kullanılarak aşağıdaki polinom oluşturuluyor. Buna göre modellemiş arkadaşlar. Bu polinomun eşitini veren yapboz parçaları aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi şunu bir hemen yazalım. Cebirsel ifadeye dökelim bakın. Px eşittir. Ne yaptı burası? X kare eksi 2x. Bizden neyi bulmamızı istiyor? P eksi x artı 3'ü bulmamızı istiyor. Bunu nasıl bulacağız arkadaşlar? Yukarıdaki px polinomunda x gördüğüm her yere eksi x artı 3 yazacağım. Eksi x artı 3'ün karesi eksi 2 çarpı eksi x artı 3 diyorum. Şöyle aşağıya doğru açalım. Bakın nasıl açıyorduk parantez kareyi. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi 6x artı 9. Eksi 2'yi dağıttım. Artı 2x eksi 6. X kare eksi 4x artı 3 yaptı. Şimdi bunu veren yapboz hangi seçenekte ona bakmamız lazım. Baktım arkadaşlar A şıkkına. Bakın x kare 3 eksi 4x terimleri A şıkkı doğru cevabım oldu.